Arkadaşlarım merhabalar. Bugün tekrar sizin için hazırladığım bir soruyla birlikteyiz. Fonksiyon kazanımları, türev kazanımları içeren bir soru. Uzatmadan hemen soruya geçiyorum. Yukarıda f, g ve h fonksiyonları için verilen sıfır, x beş aralığında işte f h'tan büyüktür vesaire. Bu yargılardan diyor hangileri doğrudur? Daha çok bir sıralama e, sorusu. Bir burada f'nin türevi artı h'ın türevi sıfırdan büyük gibi bir yorum katılmış soruya. Bunu da inceleyerek çözmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle bu soruya geçmeden önce eşitsizliklerde, T Y T'deki eşitsizliklerde şöyle bir bilgimiz vardı. Bilmem hatırlar mısınız? Bir pratik bir şey. Mesela A artı B işte kırk gibi bir sayı olsun. B artı C eşittir otuz gibi bir sayı olsun. A artı C de yirmi gibi bir sayı olsun. Burada A, B, C'nin sıralanması soruluyorsa eğer burada sayıları teker teker bulmuyoruz. Bir denklem çözümü yapmıyoruz. Kaldı ki burada kırk, otuz, yirmi değil de bir rasyonel sayılar olabilir. Burada A, B, C'nin büyüklüklerini sıralarken şurada A artı B kırk olan en büyük olduğu için bir numara diyorum. iki numara bu adam. iki numara bu adam. üç numara da bu adam. Dolayısıyla bir ve ikide ortak olan adam B olduğu için B bu aparatlar arasındaki en büyük sayı oluyor. iki ve üçte ortak olan adam C olduğu için bu en küçük oluyor. A ve şey birde ve üçte de A olduğu için zaten ortaya A kalıyor. Şimdi bu mantığı işletmemiz lazım. Yani önce büyüklükleri sıralıyorsun. Sonra bir ikide ortak olan adam en büyük. iki üçte olan, ortak olan adam en küçük. bir ve üçte olan adam ortanca şeklinde. Sanki takımların şampiyonluklarıyla da onların daha e, önde kimin olduğunu görebileceğimiz bir mantık gibi. Şimdi madem böyle buradaki fonksiyonlara baktığım zaman burada fonksiyonlar bire bölünmüş haldeler. Yine f artı g, f artı h, h artı g. Yani dolayısıyla yine aynı mantık var aslında. üç tane şey değişivermiş kendi aralarında. Fakat burada bakıyorum bu fonksiyonlar sıfırdan beşe kadar farklı bir şekilde davranıyorlar. beşten sonra farklı davranıyorlar. O zaman bunları inceleyelim yavaş yavaş. sıfır ile beş aralığında ve beşten sonrası olmak şartıyla bir inceleyelim bakalım. sıfır ile beş aralığında bir bölü h artı g en büyük. Şimdi bakın en büyükse biri büyük sayıya böldüğümde değil de en küçük sayıya böldüğümde büyük olacağı için. Yani burası aslında h artı g üç numaradır. Yani en küçükleridir bunların. En büyükleri de bu siyah çizgidir. En aşağıdakidir. Yani bunu sen demek ki çok bölmüşsün ki azalmış. Demek ki bir numara bu adam, üç numara bu adam, iki numara yani ortanca da bu adam. Tabii bu sıfır ile beş arasında geçerli olan bir mesele. Şimdi paydalarına ben bunları verdim. Bu, bu sayılarla eşleştirdim. Yani F artı H bir numara, F artı G iki numara, H artı G üç numara. O zaman bir ve ikide ortak olan adam kim? F. F bunların en büyüğüdür abi. iki ve üçte ortak olan adam G de en küçüğüdür. Ortanca da H'tır zaten. Dolayısıyla sıfır ile beş aralığında böyle bir mantık ortaya çıktı. Devam edelim. beşten sonrası için ise E, görüyorsunuz artık bunlar geçerli değil. Hatta en büyükleri bu adam oldu. F artı G, bir bölü F artı G en büyükleri oldu. Demek ki F artı G burada üç numara oldu ki en büyük oldu. Yani en küçüğe bölümdeki en büyük oldu. En büyük H artı G oldu ki en küçük oldu. Ortanca da bu adam oluverdi. Evet. Demek ki bir ve iki de şimdi ortak olan adam H olduğu için H daha büyüktür. iki ve üçte ortak olan adam F olduğu için en küçüktür. Ortaya da G'miz kalmış oldu. Yani sıfır ile beş arasında fonksiyonların sıralaması buyken beşten sonra fonksiyonların sıralaması bu. Peki soruya geçiyoruz. sıfır ile beş aralığı için F H G'dir. Doğru. beşten büyük x'ler için H büyüktür G diyor. Doğru. beşten büyükler için. Şimdi geldik zor bir kısma. F'nin türevi artı H'ın türevi sıfırdan büyükken H büyüktür F diyor. Şimdi arkadaşlar şunu hatırlayalım. Bir kere bir kere e, bu F'nin türevi artı H'ın türevi ne demek? Sıfırdan büyük olması ne demek? Biz şöyle bir şey demiyor muyduk? Mesela fx artı hx artansa artansa F'nin türevi x e, artı h'ın türevi x, yani bunların türevleri sıfırdan büyük olmuyor muydu? E, dolayısıyla burada demek istediği şey F'nin H'tan, e, F'nin ve H'ın toplamlarının artan olması. Bu yorumu yaptık. Demek ki e, nerede artan olduğunu bulursak şu kıyaslamaya bakabiliriz. Yani F artı H nerede artan? Bakıyorum F artı H şu siyah çizgi. bir bölü F artı H. İyi düşünelim. Şimdi F artı H burada azalan bir e, sıfır ile beş aralığında azalan bir şey içeriyor ki demek ki bu sayı büyüyerek devam etmiş. Yani bir bölü F artı H e, büyümüş. Fakat beşten sonra küçülmeye gitmiş. Neden? F artı H artmış. Yani burada e, F artı H azalırken bir bölü F artı H büyüyor. Burada da F artı H artarken bir bölü F artı H azalmış oluyor. Dolayısıyla bu artansa benim aralığım, yani şu olayın sağlandığı aralık beş ile sonsuz aralığıdır. Dolayısıyla bu aralıkta da ben buraya bakacağım. H büyüktür F diyor. Bu öncül de doğru olmuş oluyor. Tabi bu arada aslında e, mesela G büyüktür F gibi bir şey de sorsa aslında bir e, ters köşe soru olabilirdi. Yani ne alaka der gibi olabilirdik. Halbuki buradan aralığı buluyoruz. Diğer kısımdan da yorum sorusu e, bize sorulmuş oluyor. Dolayısıyla üçü de doğru olmuş oluyor. Gerçekten güzel, zorlayıcı, iyi yorum içeren bir soruydu. E, size katkısı olacağını düşündüğüm bir soruydu. Yine görüşmek dileğiyle. Bildirimlerinizi açarsanız, kanalı paylaşırsanız ve abone olursanız bizi de sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.